Herkese merhabalar dostlar. Kanala hoş geldiniz. Şimdi e, oyun güncellemeden hemen önce çektim bu videoyu. Şimdi yeni güncelleme geldi. Aslında yeni güncellemeleri severiz. E, fakat bu sefer kötü haberlerim var. Onlara videonun sonuna doğru bahsedeceğim. E, şimdi bu Pokemon'un üç akınına girdim. E, üçünü toplayıp o şekilde aslında size atmak istedim. üç ya da dört. Ben üç tane yaptım şimdilik. E, bunları e, Pokemon'u seviyorum. Şundan dolayı seviyorum. Bu arkadaş aslında bir e, Herkül böceği ve bunun böyle e, yarışmaları falan yapılıyor. E, böcek böyle rakibini, yani erkek olan rakibini kaldırıp böyle ağaçtan falan atıyor normal doğada. E, hatta bir arada Türkiye'de bulunduğunda böyle çok değerli olduğunu, çok böyle işte aman öldürmeyin, pahada değerli olduğunu falan söylemişlerdi. Hikayesini sevdiğim için aslında bu karakteri seviyorum. E, bunlar hatta böyle e, şu önündeki kancasından tuttuğunuzda böyle çok yüksek seslere çıkan kanat çırpmaları var. O yüzden hani bu karakteri, hani bu daha doğrusu bu yaratığı sevdiğim için bu Pokemon'u da seviyorum ve onun megası geldi. Yani şimdi buraya kadar iyi. Oyunun çok güzel güncelleme aldığı görüntü olarak falan şu iki ilk iki videoda, ilk iki kayıtta göremeyeceksiniz belki ama son kayıtta belli olacak. Az sonra da inceleyeceğiz zaten hangi ne tür değişiklikler olduğunu. Ama oyun onun yanında e, maalesef her şeyin pahalaş, pahalılaşmasıyla birlikte oyun içindeki her şey çok yüksek fiyatlara vardı. Özellikle basit akınlara girdiğimiz, mesela ben bilseydim üç akın biletimi bunlara harcamazdım. Çok daha e, farklı şeylere harcardım ve artık maalesef akınlarımızı çok daha az bir şekilde yapacağız dostlar. E, tam da akınla bitirmemiz iyi oldu. Yani bu akınlarla veda ettik diyebilirim. Önceden işte örnek veriyorum Mewtwo geldiğinde işte otuz kırk girdik. Farklı Pokemon'lar geldiğinde böyle yine yirmi yirmi beş kere falan akınlara girdik. Mümkün değil. Yani tadımlık bir tane alırım, almaya çalışırım diyebilirim. Çünkü onun dışında e, akın biletlerini almak çok da e, kolay değil dostlar, olmayacak da. E, Pokemon'u ben şöyle deneyimledim. iki sekiz kişiyle girdik, sonra üç kişiyle girdik. Hani her türlü zaten Pokemon'u alabiliyorsunuz. Şu an hala hatırladığım kadarıyla doğada da e, çıkmaya devam ediyor. Megasını yapmadım. Megasını e, yakın zamanda yapmayı planlıyorum. Yapmayı düşünüyorum. Megasını da yapacağım. Dediğim gibi sevdiğim bir e, yaratık olduğu için Megasını da e, mutlaka yapacağım. Alması kolay. E, çok işe gör, iş görür mü bilmiyorum. Böcek ve dövüş türü. Çok işimizi görüp görmeme konusunda emin değilim ama yine de e, koleksiyon anlamında yapmamız lazım. Genel muhabbete geçersek dostlar, e, maalesef oyunda ya da işte bu oyunla ilgili Yani kötü planlar olabilir. Yani daha az sayıda video ya da hani oyunu bırakmak isteyen arkadaşlar bile olabilir. Çünkü dediğim gibi e, gerçekten bizim hani Türkiye'de yaşayanların e, maalesef ulaşamayacağı rakamlara ulaştı. Biz bunu kaldıramayız. E, şimdi şöyle de düşünüyorum. Önceden iki liraya işte iki doksana ya da iki elliye her neyse Poke Coin alıyorduk yüz tane. Evet, kabul ediyorum çok düşük. beş olsun, yedi olsun, sekiz olsun ama bir anda çok yüksek miktarlara çıktı. Az sonra da size e, göstereceğim dostlar onları. Yani bu fiyatlara çıktı. Android'de bu şekilde. Apple'da muhtemelen iki katıdır, belki de üç katıdır, bilmiyorum. E, onlar hiç alamayacaklar. Yani eminim ki bununla ilgili umarım bir güncelleme yaparlar. E, kabul ediyorum, dış, yurt dışında bir dolar bile bizde korkunç rakamlara ulaşıyor. Belki de örnek veriyorum işte yüz coin yurt dışında bir dolardır ya da işte elli senttir, bilmiyorum. Ama bizim ödeyebileceğimiz rakamlar değil. Çünkü aynı standartlarda e, maalesef değiliz. E, biz konuşuruz, biz sitem ederiz ama ne kadar faydası olur, ne kadar etkisi olur ya da değişir mi bilmiyorum. E, bir yandan dediğim gibi hak veriyorum. iki lira artık gerçekten hiçbir şey etme, etmiyor. Bir yandan da e, hani genel olarak maddi durum kötü olduğu için e, yani oyuna bu kadar ayıracağımız bütçe maalesef yok. E, o pozisyona daha gelemedik. E, gelebileceğimi de düşünmüyorum. Yani kırk lira işte bir bilete böyle rahatlıkla verebileceğimi ya da işte seksen liraya verebileceğimi düşünemiyorum. Zaten e, yeni etkinliklere de özellikle fiyatı yüksek olanlara katılamadım. Şimdi şöyle kırk liraya bir sefer iki sefer veririz ama bazen yirmi otuz bilet alıyordum ben. E, sizlere daha güzel video, daha işte daha kaliteli Pokemon'lar yakalayabilmek için. E, şu an yakalayamam yani, onları alamam. Umarım değişir. E, umudum yok ama umarım değişir. Ve biz de daha rahat e, oyun içi alışveriş yaparız ya da farklı bir yöntem. En azından iki yüz coin olsaydı mesela, ama coin'in aynı kalıp e, fiyatın bu kadar artması maalesef bizi çok üzdü. E, bizi çok üzdü ve birçok oyunu da birçok insanı da oyuna küstüreceğine eminim. Umarım düzeltirler. Şimdi dostlar bu da son Pokemon'du. E, oyun içi hem yeniliklere biraz göz atacağız. Zaten burada fark ettiyseniz arka yüz daha farklı videonun ilk başındakinden. Daha böyle canlı, daha parlak renkler. Gerçekten e, iyi güncellemişler ama o güncellemelerin bütün acısı e, açıkçası bizden çıkmış diyebilirim.
İnanılmaz büyük bir rakam. Umarım düzeltirler. Şimdi dostlar bu Pokemon'u da yakalayalım. Oyun içi bir e, neler olmuş neler bitmiş, e, onlara da hep birlikte göz atalım. Umarım çok üzülmezsiniz. Ben çok üzüldüm. Çok canım sıkıldı. Ee, bahsettiğim güncelleme bu. Zaten görüyorsunuz. Tabi bu güncellemenin bize eksileri de var. Evet, her şey daha net, daha güzel görünüyor ama bu da tabi ekstra performans demek. Bundan dolayı oyun daha çok kasıyor. Hatta bununla ilgili birçok mesaj da bana geldi. Kabul ediyorum, oyun çok net olmuş, güzel olmuş. Pokemon'lar daha net görünüyor, daha güzel görünüyor ama kastığını zaten fark ediyorsunuz. Ufak ufak kasıyor. Özellikle doğada e, ciddi değişiklikler var. Hani bulut silüetleri bile çökmüş durumda. Tabii oyunun güncellemesi bir yandan iyi ama e, sanırım bize değil. Ve bu fiyatlara bir daha bakın, bu fiyatların yanına bile yaklaşamayacağız. Öyle diyeyim size. E, şöyle göstereyim dostlar. E, burada en düşük para biriminin, yani yüz poke paranın kırk lira olduğunu görüyorsunuz. Ve en yükseğinde dört bin olduğunu görüyorsunuz. Yani bizde kimsenin kolay kolay dört bin, yani ben mümkün değil buna dört bin vereyim ya da işte kırk lirayı arka arkaya üç dört kere vereyim, mümkün değil. Ee, bundan dolayı canımız tabii ki sıkkın maalesef. Ee, oyun içi görevler var. Bunları yapıyorum. Bunları bir sonraki görevde size göstereceğim. Bunları da stokluyorum dostlar. Ee, bunları da size göstereceğim. Şöyle yakaladığım Pokemon'lara bakayım. Ee, az çok neyle karşılaşacağınızı bilin diye. Ee, şunlar görev Pokemon'larıydı. Bunları yakaladık. Ee, onun dışında zaten şu arkadaş var. Ee, bunun da iyi olan bir tanesini bulursam da evrimini yapacağım. Dediğim gibi fiyatlar maalesef coştu. Allah hakkımızda hayırlısı olsun. Yorumlara bekliyorum sizleri dostlar. Yani bununla ilgili iyi, iyi bir yorum beklemiyorum tabi. Ee, yorumlara çökebilirsiniz. Belki topluca sesimiz yükselir. Ee, bir şekilde değişiklik olur diye umuyorum. Görüşmek üzere dostlar.